Herkese merhabalar. Serviks kanserinin evrelemesi FIGO evrelemesine dayanır, yani klinik muayeneye dayanır. Vajinal ve rektovajinal muayene bulguları çok önemlidir. Erken evre dediğimiz T1A, T1B1, T2A1 gibi hastalıkta tomografi ile rutin görüntüleme önerilmemektedir. Yalnız şüphe duyulan lenf nodu veya uzak metastaz varlığında tomografi ile görüntüleme yapılabilir. Pelvik lenf nodlarının cerrahi sonrası patolojik olarak evrelenmesi, tedavinin yönlendirilmesi ve prognozun değerlendirilmesi açısından altın standarttır. Özellikle lokal ileri evre serviks kanserinde pozitron emisyon tomografisi dediğimiz kısaca PET tomografi veya akciğer karın bölgesinin bilgisayarlı tomografisi ve alt karın bölgesinin MR ile lokal, nodal ve uzak hastalığı belirlemek için başvurduğumuz görüntüleme yöntemleri arasında sayabiliriz. PET tomografi özellikle kemoradyoterapi öncesi hem evrelemede hem tedavinin planlanmasında hem de tedaviye yanıt değerlendirmesinde tercih edilen bir görüntüleme yöntemidir.